Rüyada kaymakam görmek ne anlama gelir? Rüyada görülen kaymakam, kişinin aile ve çalışma hayatında sevinçli gelişmeler yaşamasına, moralinizin düzelmesine, işlerinizde berekete, kazanca, berekete delalet eder. Ticaretle uğraşan birisinin kaymakam görmesi, karını artıracak vasıtalara başvurmasına delalet eder. Rüyada kaymakam gören herhangi bir memur, makam ve mevkiinin yükselmesi için amirlerine müracaat edeceğine işaret eder. Bazen rüyada görülen kaymakam, devlet başkanını, başbakan veya bir bakanı temsil eder. Kaymakamla sohbet etmek, halkla muhabbet etmeye işaret eder. Rüyada kaymakamı gören, ondan bir şey alan, kaymakamla konuşan yahut onunla bir şey yediğini gören kimse, o kişiden iyilik görür, önemli görevlere gelir, hayra nail olur ve güzel günler yaşar. Rüyada kaymakam olduğunu görmek ise ehil kimse için bir göreve getirilmeye, bir sorumluluğu üstlenmeye, evine misafir gelmesine, beklenmedik fırsatlar elde etmeye, sevinçli durumlara işaret eder. Rüyada kaymakam olduğunu gören kişi yapacağı güzel çalışmalar sayesinde makam sahibi olmasına, insanlar arasında saygınlık elde etmeye, kazanca, huzura, muhabbete, sevgi ve saygıya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.